Şu an barış benim için ne anlam ifade ediyor? Aslında kimliklerimin ötekileştirilmeden, kriminalleştirilmeye çalışılmadan, aynı zamanda da ana dilimin korunduğu ve tanındığı bir toplumsal yaşam ve hukuki zeminin sağlanmasını ifade ediyor barış benim için. Zaten hepimizin bildiği gibi yaşadığımız yerde bu savaş sürecinden, bu çatışmalardan en çok etkilenen kesim biz kadınlar oluyoruz. Hem toplumsal hayatta hem ekonomik olarak hem aile içerisinde. O yüzden bence en çok kadınların barışa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Mevcut olan yasal düzenlemelerin uygulamada da karşılığının olmasını, yetersiz olunan noktalarda ise daha fazla aslında hukuki düzenlemeler yapılarak hayata geçirilmesini, kadın cinayetlerinin, kadınlara yönelik tacizlerin, istismarların önüne geçilmesi için aslında devletin bu konuda etkin bir rol üstlenmesini bekliyoruz barış süreciyle birlikte. Biz zaten kadınlar olarak hem başından beri hep hani barış şiarıyla <laughs> yola çıktık ve bu şekilde devam ediyorduk. Bu süreç sonuçlanana kadar da ve toplumsal hayatta gerçekten kadınlarda da eşit, yani toplumsal hayatta eşitlik sağlanana kadar aslında barış gelse bile sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Yani kadın erkek eşit olana kadar hem hukuki anlamda hem toplumsal hayatta, sivil hayatta bizim mücadelemiz ve söz söylememiz, üretimimiz devam edecek. Barış sadece bir kesimle ya da bir grupla olabilecek bir şey değil. Bu topraklardaki herkesin birlikte bir araya gelerek yapabileceği bir şey. Barış dediğimiz şey ancak toplumsal olarak olabilir. O yüzden barışı sağlamak için hep birlikte olmayı bence çağırabilirim insanları.
Ama vê aşîtiya ha zaf li me etkî kir. Em dixwazin êdî rojekî zûtir aşîtî çêbe. Em bigihîjin armanca xwe. Gencê me zaf in. Gencê me hemî li metropola perîşan bûn. Hemî ketine kolanan. Em dixwazin ev aşîtî ji bona me, ji bona miletê me, ji bona zarê me rojekî zûtir ava be. Ekonomiya Tirkiye jî ji xwe her kes jî zane ku çiqa xedar e, çiqa dijwar e. Dixwazin em jî em Kurdekî bindest in, em dixwazin em jî azad bin. Çin ser axa xwe jiyan kin. Em zaf yani vê memleketê de ka me zaf eziyeta me, zilm û zorliya me me kişandiye. Gelekê îca dewlet jî gaveka pêş bavêje. Me hemiyan bi heva girê daye, em nizanin ka em aşîtiye û Çi em jî tiştek jê fehm nakin. Çîtiyekî azad, wekhevî, hebûnî, em jî bizanin em hene. Pêvajoyê ameka me jinan zaf e. Em jî dixwazin jin jî, gerçî jin ne weka ewil in, êdî dewlet serê partiyê, dewlet serê zanîngehan û ew em zaf pêş ve çûne, em dikarin serê xwe herine her derê. Zamanekî me nikaribû em ji mala xwe derkevin, me nikaribû em biçin nava toplumekî, biçin nava ewkekî, ama em vêga em serfiraz in, em dikarin herin her derê, em jinê Kurda hemî jî yani çavê me vebûye, em dikarin herin her derê, tenê bi serê xwe ewkê xwe, ama ew jî dewlet serê partiyê bû. Em zaf pê keyfxweş in. Daxwaziya min ji gel ew e ku hemî bibin yekhevî, hemî pê dawayê xwe dewam bikin û em dixwazin aşîtî û dixwazin jin jiyan azadî.
Biliyorsunuz barış süreci çok önemli. Hem kadınlar hem gençlerimiz hem tüm dünyada barış gerçekten çok önemli ve değerlidir. Barış ülkeye gelmeli. Barış sürecinin anlamını ve önemini önemseyip onun değerli olduğunu hepimiz farkındayız, biliyoruz. Kadınlar artık ağlamasın istiyoruz. Yüreklerimiz yanmasın. Gençlerimiz ölmesin. Tüm annelerin, tüm gözyaşları, yani gözyaşının rengi yoktur. Onun acısı hepimizin yüreğini yakıyor. Biz artık yeter diyoruz. Tüm siyasi tutsaklarımızın özgürleşmesini, barış sürecinin başlamasını, ülkede barış olsun istiyoruz. Kadın cinayetlerinin olmaması, çocuk taciz ve cinayetlerinin kesinlikle bunlar yürek yakan şeyler. Kadının üzerindeki baskı ve zulümlerin kalkmasını, kadın özgürleşsin. Bizim ülkemizde de barışın olması, ötekileştirilmemesi, eşit hak ve şartlarda yaşamak istiyoruz. Eşit haklara sahip olmak istiyoruz. Bizler de kendi kimliğimizle yargılanmamayı, dilimizle, kimliğimizle, bizler varız. Bizi yok sayamazlar. Biz evet Kürt'üz, kimliğimizle gurur duyuyoruz, dilimizle gurur duyuyoruz. Dilimiz bizim kendi kimliğimizdir zaten. Yani bunun üzerindeki baskıların kalkmasını, barışın gelmesini istiyoruz. Artık yeter diyoruz. Yaşanan zulümler bir son bulsun. Sürecin İlerlemesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki kadınlar bu konuda çok önemli bir rol alıyor. Topluma diyorum ki barış sürecine sahip çıkalım. Hep beraber el ele verelim, birlikte barışı inşa edelim.
Şöyle bir barış talebimiz var. Zaten yıllardır bu konuda mücadele ediyoruz. Aslında sadece Kürt halkı değil de birçok halkın mücadele ettiği bir konu ve asla çözülemeyen, aslında işte yüzeysel olarak konuşulan ama asla derinlemesine inilmeyen, yapılmayan bir durum. En başta annelerimiz zaten bu konuda mücadele ediyor. Biz de gençler olarak bu durumun içinde işte bulunmaya çalışıyoruz. Mücadelemizi şarkılarımızla, sanatımızla bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Ama inanıyoruz, barışın olacağına inanıyoruz. Tamamen olumlu düşünüyorum ve hani başlatılan sürecin yapılan şeylerle desteklendiğini de düşünüyorum. Yani umarım çok daha iyi olacak, bakalım. İşte kadınlar gerek sanatla olsun, işte gerek kültürle, gerek fiziki anlamda, her anlamda bir şekilde bedeller ödediler bugüne kadar. Ve şu an hala bunun yürütmesi devam ediliyor. Ve bunların en başta gerçekten kadınlarla olabileceğine inanıyorum. Yani çünkü kadın zaten yaşamın işte yarısını oluşturan, yarısını da doğuran bir bütünlük olduğu için inanıyorum yani çok iyi şeyler olacağına. Biz kadınlar barışı istiyoruz.